Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, on birinci dersimizle tekrardan beraberiz. E, bugünkü konumuz inşallah radaatuhu sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Peygamber Efendimizin e, süt anneye verilmesi e, meselesi, ondan bahsedeceğiz. Burada radaat e, süt e, verilme meselesidir. Hemen giriş yapalım. وَالْتَمَسَ Abdülmuttalib لِحَفِيدِهِ الْيَتِيمِ. İltemese ile başlayalım. Veltemese diyor. Burada iltemese ısrarla isteme, arama manasına geliyor. Ee, Abdülmuttalip Abdülmuttalip ısrarla istedi, aradı. Lihafidihi el yetim, yetim olan torunu için istedi, aradı. Ellezî kâne ahabbe evlâdihi. En sevdiği e, çocuğu idi. Yani burada çünkü Araplar, e, biz de öyleyiz gerçi. Torunla çocuk arasında çok e, fark koymayız. E, hatta bazen torun çocuktan bile sevimli gelebiliyor. Burada da e, o şekilde kendi çocukları içerisinde, kendi torunları içerisindeki en sevimli kişiydi Peygamber Efendimiz Abdülmuttalib için. E, onun için ne istedi? وَالْتَمَسَ مُرْضِعًا. Burada murdi'an e, Abdülmuttalip iltemesenin failidir. Murdi'an da onun mef'uludur. Yani süt anne. Murdi' burada süt veren manasında. Minel badiyeti çölden. Badiye çöl. Ala adetil arabi, Arapların adeti üzerine. Zira Arapların böyle bir adeti vardı. Yeni doğan çocuklarını çöle gönderirlerdi. Ta ki e, orada süt anneye veriyorlardı. Tabi birçok sebebi vardı. E, en önemli sebeplerinden bir tanesi de fasih Arapçayı konuşmaları için, fasih Arapçayı öğrenmeleri için. Ayrıca bazı hastalıklar da vardı. O hastalıklardan korunmaları için de e, gönderiyorlardı. Ve edraket Halimete es-Sa'diyete hadihi saadete. Neticede Peygamber Efendimizin süt annesi olma şerefine, mutluluğuna e, kim ulaşıyor? Edrake ulaştı. Halimete es-Sa'diyete, e, Sa'd kabilesine mensup olan Halime, hadihi es-saadete, bu mutluluğa, e, bu mutluluğa e, Halime e, ulaştı diyor. Ve kânet haracet min belediha. Şimdi onun kısaca meselesinden bahsedecek. Yani Hazreti Halime bu şerefe nasıl nail oldu? Onun kısaca hikayesinden bahsedecek. Diyor ki ve kânet haracet min belediha, e, Hazreti Halime çıktı min belediha, kendi şehrinden, teltemisur ruda'a'e. Amacı neydi? Amacı bir ruda'a, yani süt çocuk. Burada ruda'a radi'in çoğuludur. Radi' süt e, çocuk demek. E, ruda'a da onun çoğuludur.
O da kendi şehrinden çıktı ta ki kendisine böyle bir süt çocuk bulsun diye. Ve kânel âmu âme cedbin. Ve o yılda bu, bu Peygamber Efendimizin süt anneye verildiği yılda cedb, yani kuraklığın e, olduğu bir yıldı. E, sıkıntıların olduğu bir yıldı. Ve hum fi dîqin ve şiddetin. Ve Halime ve kabilesi de büyük bir dık, darlık ve şiddetin, zorluk ve zahmet içerisindeydiler. Zira kuraklık vardı. Ve urida Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala cemi'il meradi'i. Peygamber Efendimiz bütün süt annelere arz edildi. Yani o gelen süt annelerin hepsine e, onu almaları için arz edildi, istekte bulunuldu. E, fezehidne fihi. Ama o kadınlardan hiçbir tanesi onu almak istemediler. Feze, fezehidne fihi, burada zehide fihi ile kullanıldığında çekinme, kaçınma, uzaklaşma e, manasına geliyor. An ile de kullanılabilir. Yani zehide fihi ve zehide anhu denildiği zaman bunun manası yüz çevirme, uzaklaşma, kaçınma e, manasına geliyor. Mesela zehide fi dünya dediğimizde yani dünyadan el etek çekti, yüz çevirdi manasında e, bu ifadeyi kullanıyoruz. İşte bu kadınlar da Peygamber Efendimiz'i süt annelik yapma noktasında kaçındılar. Ve zalike, bunun sebebi de li'ennehunne, çünkü bu bayanlar kunne yercûnel ma'rufe. Ma'ruf burada e, tabii ki de e, örfe dayalı olan, yani para manasında. Min ebi, ebi sabiyi, yani e, sabinin, çocuğun babasından para umuyorlardı. E, bu çocuğun da babası yok. Peygamber Efendimizin de e, babası yok. Onun için kimse onu bidayeten e, öncelikle almak istemiyordu. Fekulne, o bayanlar dediler ki yetimun, bu bir yetimdir. وَمَا عَسَى اَنْ تَصْنَعَ اُمُّهُ وَجَدُّهُ. Yani bunun annesi ve dedesi var. Onlar ne yapabilirler ki? Önemli olan babadır. Biz babası olan birilerini alalım diye düşünüyorlardı. İşte وَهَكَذَا فَعَلَتْ Halimetu. Aynen Halime de böyle yaptı. Yani Halime de ilk başta Peygamber Efendimiz'i almak istemedi. فَانْصَرَفَتْ عَنْهُ. Yüz çevirdi ondan. Halime de Peygamber Efendimiz'den yüz çevirdi. Evvele merratin, ilk sefer, ilk defada. ثُمَّ انْعَطَفَ قَلْبُهَا عَلَيْهِ. Ama daha sonra kalbi ne oldu? İn'atafe, yöneldi, şefkat e, duydu manasında. Aleyhi ve elhemehallahu hubbehu, ve Allahu Teala Peygamber Efendimizin sevgisini onun kalbine, Halime'nin kalbisine, kalbine ilham etti diyor. Ve ahzehu, onu almayı hakeza, onun sevgisini ve onu almayı Peygamber Efendimizin o sevgisini Halime'nin kalbine Allahu Teala ne yaptı? Elhemeha, ilham etti. Ve lem tekun vecedet gayrehu. Zaten Halime Peygamber Efendimiz'den bir başkasını da bulamamıştı. Yani son kişi kalmıştı. E, o ilham da gelince Halime Peygamber Efendimiz'i almak istedi. E, onu alır almaz feracaat ileyhi fe ahazethu. Halime döndü ve Peygamber Efendimiz'i aldı ve zehebet bihi ila rahliha. Ve onu nereye götürdü? Onu kendi kervanına, kendi arkadaşlarının yanına götürdü. Burada rahil yani kervan manasında وَلَمَسَتِ الْبَرَكَةَ بِيَدِهَا. Tabi onu götürür götürmez, onu alır almaz Hazreti Halime neyi hissetti? وَلَمَسَتِ الْبَرَكَةَ, bereketi hissetti biyediha. Kendi ellerinde, kendi elleriyle, kendi gözleriyle o bereketi hissetti, o bereketi anladı. فَكَانَ لِكُلِّ شَيْءٍ فِي رَحْلِهَا شَأْنٌ غَيْرُ شَأْنِ. Onu aldıktan sonra فَكَانَ لِكُلِّ شَيْءٍ, her şey için fi rahliha, kervan, onun kervanında şe'nun öyle bir durum var ki gayru şe'ni. Yani önceki durumla aynı değil. Yani daha önce, şimdi birazdan bahsedecek, daha önce yavaş yürüyen deve, yaşlı deve hızlanmaya başladı. Geride kalan Halime hızlanmaya başladı. Her türlü bir bereket ve bolluk gördü. وَرَأَتِ الْبَرَكَةَ, bereketi gördü. Fil lebani. Leban burada Hazreti Halime'nin kendi sütüyle alakalı. Yani göğüs manasında. Onun da onun da sütü yoktu ama Peygamber Efendimiz'i aldıktan sonra onun da sütü çoğalmaya başladı. Vel elbani ve hakeza süt noktasında. Yani hem göğüs hem süt hem onunki hem hay hayvanlarınki hakeza. Ve şarifi ve yaşlı erkek devesi vardı Hazreti Halime'nin. Yani normalde yavaş yürüyordu ama Peygamber Efendimiz'i aldıktan sonra hızlandı. Hakeza vel etani. Etan burada dişi eşek manasında. Bir de dişi bir tane eşekleri vardı. O da hakeza hızlanmaya başladı. Güç kuvvet buldu. İşte ve kullun yekul, herkes diyordu ki, yani o kervandaki herkes diyordu ki laqad ahazti ya Halimetu nesmeten mübareke. Ey Halime, sen muhakkak ki e, mübarek bir nesme, yani mübarek bir canlı kişi manasında mübarek bir kişi almışsın. Bu bereketin hepsi ondan kaynaklanıyor e, demeye başladılar. Burada değerli e, arkadaşlar, neseme e, Arapça bir ifade olarak e, kişi, şahıs, nüfus manasında da kullanılıyor. Yani mesela şöyle dediğimizde Medinetun zatu mi'eti elfi nesme dediğimizde yani yüz bin nüfuslu bir şehir manasında, nüfus olarak da kişi, şahıs manasında da kullanılıyor. Mesela işte falan şehrin nüfusu ne kadardır diye sormak istediğimizde Arapçada bu e, nesme kelimesini kullanabiliriz. Ve hasedetha savahibuha, ve neticede e, Halime'nin arkadaşları, burada savahib sahibenin e, çoğuludur. E, arkadaşları da onu ne yaptılar? Hasedet, yani kıskandılar, haset ettiler. Bu duruma karşı biz niye e, onu almadık da Halime aldı diye kıskandılar. وَلَمْ تَزَلْ تَتَعَرَّفُ مِنَ اللّٰهِ الزِّيَادَةَ وَالْخَيْرَ. Tabi sadece orada kalmadı. Sadece Peygamber Efendimizin bereketi orada kalmadı. وَلَمْ تَزَلْ, vazgeçmedi. تَتَعَرَّفُ مِنَ اللّٰهِ, Allah'tan e, e, hissediyordu. Allah'tan o Ez-ziyadete vel hayra, ziyade yani daha fazla ve hayrı e, sürekli ne yapıyordu? Halime e, almaktan e, vazgeçmiyordu. Yani sürekli öyle bir hayır ile karşı karşıyaydı. Hatta ta ki madat senetani fi Beni Sa'din. İki yıl geçti. Beni Sa'd kabilesinde Peygamber Efendimiz iki yılını geçirdi. Ve fasalethu, artık iki yıl geçtikten sonra onu sütten kesti. Ve kâne yeşibbu şebaben. Peygamber Efendimiz öyle bir gençleşiyordu ki şap, burada genç, yeşibbu yetişme, büyüme manasında. Öyle bir büyüyordu ki, öyle bir serpiliyordu ki la yuşbihul gilmane. Yani diğer gulamın çoğuludur gilman. Diğer çocuklara benzemiyordu. Yani diğer çocuklar bir yıl işte bir yıllarını doldurduklarında eğer e, yürüyorlarsa o sekizinci ayda yürüyordu. Diğer çocuklar bir buçuk yaşında konuşuyorsa o bir yaşında konuşmaya başlıyordu. Böyle hızlı bir çocukluk evresi geçiriyordu. Ve kadimet bihi sallallahu aleyhi ve sellem ala ummihi ve Hazreti Halime Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi annesine getirdi. Kadime burada getirdi, gelme, getirme manasında. Ve talabet en tetrukehu indaha ba'dal vakti. Tabi onu getirdi ama bir miktar daha onu yanında tutmaya, çünkü öyle bir bereket yok. Dolayısıyla o da ondan ayrılmak istemiyor artık. Onun için ve talabet, Halime talep etti en tetrukehu indaha. Yani Muhammed'i biraz daha benim yanımda bırak. Biraz daha bende kalsın. Ba'dal vakti biraz daha. Faraddethu ileyha. Yani Peygamber Efendimizin annesi de onu reddetmiyor. Halime'yi reddetmiyor. Onu tekrar ona veriyor. Ve dört yılı doluyor. Dört yıl dolduktan sonra şimdi bahsedeceğiz başına gelenleri. Ve ca'ahu melekani. Tekrar döndükten sonra Peygamber Efendimiz'e iki melek geliyor. Ve huve fi Beni Sa'din. Daha Beni Sa'd kabilesindedir. Feşakka batnahu. Şakka şakka tesniyedir. Onun için tesniye ifadesi gelmiş. Her iki melek Peygamber Efendimizin karnını yarıyorlar. Vestahraca ikisi çıkarıyorlar. Min kalbihi kalbinden alakaten bir kan pıhtısı. Sevdae siyah bir kan pıhtısı. Fetaraha, fetarahaha ve on kan pıhtısını ikisi atıyorlar. Thumma gasala kalbehu ve melekler onun kalbini yıkıyorlar. Hatta enkayahu ta ki onu tertemiz yapıyorlar. Naki burada temiz, pak manasında. Ve raddahu kema kan ve onu eski haline getiriyorlar. Yani tekrar e, bir nevi ameliyat ediyorlar, sonra dikiş atıyorlar, tekrar eski haline getiriyorlar. Tabi biz buradan maddi bir şey de anlaşılabilir. Yani direkt maddi bir şekilde ameliyat edilmiş, onun kalbinde bir kan pıhtısı vardı diyebiliriz. Bu sadece tabi peygamber, böyle desek sadece Peygamber Efendimiz'e has olan bir şey olur. Zira eğer herkeste var olsaydı o zaman bütün insanlar ameliyat edilirlerdi ve neticede o kan pıhtısını aldıktan sonra içlerinde kötülük kalmazdı. Ama bu böyle değildir. Ya bu sadece Peygamber Efendimiz'e has olan bir şeydi diyeceğiz ya da bu bir manevi bir temizlikti e, diyenler de e, var bu konuyla alakalı.
Devam edelim. وَرَعَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-ganeme. Peygamber Efendimiz Beni Sa'd kabilesinde bulunduğu müddet boyunca e, ne yaptı? E, koyunları güttü. وَرَعَ koyun e, güttü, çobanlık yaptı. El-ganeme ma'a ihvetihi mine'r-rada'ati. Süt kardeşleriyle beraber e, koyun e, güttü. Ve neşe ala el-bisat el-besatati vel-fitrati. Peki Peygamber Efendimiz nasıl bir çocukluk geçirdi? Neyin üzerine bir çocukluk geçirdi? Diyor ki el-besata, yani sade, yalın bir hayatı vardı Peygamber Efendimiz. Vel fitra, yani fıtrata en yakın olan şekliyle. Ve hayatil badiyeti es-selimeti, yani çölün selim, sağlam olan, e, temiz olan o hayatını yaşadı Peygamber Efendimiz. O şekilde büyüdü. Ve lugatil fasihati hakeza, fasih yani e, Arapça, böyle en edebiyatlı, en güzel e, Arapça. Elleti uştuhira biha Benu Sa'd ibn Bekir. Zaten e, Arap kabileleri içerisinde en güzel Arapça konuşan, en fasih Arapçayı konuşan da Benu Sa'd olarak meşhur olmuştu. İşte o kabilede e, Arap dilini e, öğrenmiş oldu. Ve kâne elifen ve kâne elifen veduda. Peygamber Efendimiz nasıl bir çocuktu? Elif yani uysal e, manasında, candan böyle. Elif uysal, candan manasına geliyor. Ve veduda ve sevecen. Yani böyle insan e, onu gördüğünde e, onu böyle kendisine yakın hissediyor ve onu sevmeye başlıyordu. Ahabbehu ihvetuhu ve ahabbehum. Neticede kardeşleri de onu sevdi. O da kendi kardeşlerini e, sevdi, süt kardeşleriyle alakalı. Thumma ade ila ummihi ve ceddihi. Artık dört yıl tamamlandıktan sonra e, Peygamber Efendimiz kime döndü? Annesine ve dedesine e, döndü, döndürüldü. Ve kad enbetehu'llahu nebaten hasena. Ve neticede Peygamber Efendimiz çok güzel bir yetişmeyle yetişmişti. Bu da bir ifadedir. Vakat enbetehu'llahu nebaten hasena. Yani güzel yetişme manasında, bir insan güzel yetişmişse Arapçada bu ifade onun için kullanılır. Ee, tabii burada e, kaynaklarımız işte Hazreti Peygamber'in başına gelen o şakkus sadr meselesinden sonra Hazreti Halime korktuğu için onu teslim ettiği belirtilmiş. Burada net olarak o belirtilmemiş olsa da e, biz e, o şekilde anlayabiliriz. Ne, neticede Peygamber Efendimizin e, süt anneye verilmesi de bu şekilde e, oluyor. E, bu dersimizi de burada sonlandıralım. E, ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.